Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Visual Studio'da SQL bağlantısının nasıl yapılacağından bahsedeceğim. SQL bağlantısı için Microsoft MS SQL kullanacağım. Şimdi SQL bağlantısına geçelim. Aynı zamanda SQL bağlantısını gerçekleştirdikten sonra C Sharp'ta bir tane form application tasarlayıp veri tabanının içerisine bir tane kayıt ekleyeceğiz. Visual Studio'yu açıyoruz. Buradan bir tane proje oluşturacağız. Create New Project kısmından Windows Form Application C Sharp'ı seçiyorum. Veri tabanı bağlantısı olsun proje adımız. Oluşturuyorum. Evet, Form Application'ımız açıldı. Şimdi Visual Studio'ya SQL'i bağlamadan önce Microsoft SQL Server Management Studio'ya geliyoruz. Buradan database'imize bir bağlanmamız gerekiyor. Evet, şu anda bağlandı. SQL Server Management Studio'dan bir tane database'i açtıktan sonra Visual Studio'ya bağlayacağız. Daha öncesinde ben oluşturmuştum database'imi ama sizle birlikte sıfırdan açalım bir tane daha. Buradan New Query diyorum. Evet, buradan yeni bir database açalım. Create Database kişiler adında bir tane veri tabanı oluşturalım. Altına da tablo ekliyoruz. Create Table bilgi olsun. ID tanımlamamız gerekiyor. ID integer primary key. Identity yani otomatik olarak kendi sayı vererek mi devam etsin? Evet. Identity 11 diyorum. Sonra kullanıcı adı olsun. Eşittir nvarchar yapalım bunu. Nvarchar 50 diyelim. Ad soyad da nvarchar olsun. Onu da 50 yapıyorum. Varchar da kullanabilirsiniz. Telefon diyelim. O da nvarchar olsun. Telefon numarası 11 haneli. Biz onu 15 hane yapalım. İlk önce bir database'imizi oluşturalım. Execute diyorum buradan. Evet, database'imizi oluşturduk. Daha sonra da bu database'imizi buradan seçiyorum. Master kısmından kişileri seçiyorum. Kişiler veri tabanının içerisine tablomu da oluşturuyorum. Buradan execute diyerek oluşturdum. Şimdi database'imize bir refresh yapalım şuradan. Evet, kişiler tablosu ve database'i geldi. Tablomuzun içindekileri kontrol ediyoruz. Evet, ID'miz not null. Kullanıcı adı, ad soyad, telefon şeklinde geldi. Şimdi oluşturmuş olduk. Visual Studio'ya geliyoruz. Project kısmına geliyorum. Project kısmından Add New Data Source'a geliyoruz. Buradan database'i seçiyoruz. İleri, Dataset, ileri, New Connection diyorum. Yeni bağlantı oluşturacağım. Buradan refresh diyorum. Server adlarımın gelmesini bekliyorum. Şimdi buradan ikinci SQL Server'a gireceğim. Bende iki farklı SQL Server var çünkü. Buradan database'i getiriyorum. Evet, geldi. İkincisinde kayıtlıymış. Kişileri seçiyoruz buradan. Daha sonrasında buradan show diyorum. Bu bizim bağlantı yolumuz. Bunu buradan kopyalıyoruz. Next diyorum. Tabloları çekmesi yeterli. Buradan tables'ı işaretliyoruz ve finish diyorum. Evet, burada şu anda kişiler dataset olarak geldi. Şu anda SQL Server'ı Visual Studio'ya bağlamış. Şimdi veri tabanına bir kayıt ekleyelim. Bunun için Form Application tasarlayacağız. Kullanıcının adı, ad soyadı ve telefon numarasını kayıt edeceğimiz bir form tasarlayalım.
Şimdi butona çift tıklıyorum. Şimdi init components'in altına static string const string eşittir. Veri tabanı bağlantımızı buraya yazacağız. Az önce kopyaladığımız veri tabanını buraya yapıştırıyorum. Buraya iki tane ters slash ekliyorum. Tamamdır. Noktalı virgülümüzü de ekledik. Şu anda veri tabanından gerekli olan bağlantı yolunu buraya çekmiş olduk. Yukarıda client kütüphanesini tanımlamamız gerekiyor. Using system SQL işlemlerini kullanabilmek için system nokta data nokta SQL client. Bu kütüphaneyi tanımladık. Şimdi SQL connection connect eşittir new SQL connection diyorum. SQL bağlantı sınıfından yeni bir connect adında yeni bir bağlantı sınıfı üret dedim. Sonra buton kaydete geliyorum. Şu anda bağlantımızı oluşturmuş durumdayız. Buton kaydete try catch komutları arasında yazacağım. Çünkü olası bir hata durumunda bana herhangi bir hata mesajını bildirmesi için try catch komutları arasına yazmaya başlıyorum şimdi. If öncelikle bağlantı açık değilse onu bir açalım. If connect nokta state eşit eşit connection state nokta closed olduğunda connect nokta open'la bağlantıyı açtım. Şimdi kayıtlarımızı ekleyeceğiz. String kayıt eşittir insert into, tablomuzun adına bakıyoruz. Tablomuzun adı neydi? Bilgiydi. Insert into bilgi. İçerisine ekleyeceğimiz verileri yazıyoruz. Tablomuzda ne var? Kullanıcı adı, ad soyad, telefon. Bunları aynı yazmamız gerekiyor. Yoksa hata verebilir. Kullanıcı adı, virgül, ad, soyad, virgül, telefon. Values yani değerler. Buralara da parametre olarak göndereceğim ben. Yani bu parametreleri biz text box'lardan alıp insert'ün içerisine göndereceğiz. Bunun için de at olarak kullanıyorum. At kullanıcı ad, virgül, at ad, virgül, at telefon şeklinde oluşturuyorum. Insert into komutumuzu da yazmış oldum. Şimdi bu komutu çalıştırmak için SQL command komut eşittir new SQL command ile bu komuta kayıt ve bağlantıları gönder diyorum. Connect ile. Daha sonra komutlarımıza parametreleri göndereceğiz. Komut.parameters.add with value değeriyle at çift tırnağımı açtım. Parametre değerlerimi alacağım şimdi. Kullanıcı adı virgül Textbox'tan aldığımız kullanıcı adına. Aynılarını kopyalıyorum. Tekrar tekrar yazmayla uğraşmamak için yapıştırdım. 3 tane değerimiz vardı zaten. Kullanıcı adı, bunu değiştiriyorum. At ad şeklinde. Bunu da txt ad kısmından alıyorum. Son olarak telefonu da txt telefon kısmından alacağım. Evet, parametrelerimizi de yukarıdaki insert komutlarına göndermiş olduk. Daha sonra bu göndermiş olduğumuz parametreleri çalıştırmamız gerekiyor. Komut nokta execute non-query, yani bu sonuçları çalıştır diyorum. Bağlantımızı kapatıyoruz. Connect nokta close diyorum. Son işlemde bağlantıyı kapat. Message box ile de ekrana yazdıralım. Kayıt eklendi diye ekrana bilgi mesajı yazdırıyorum. Ve catch diyorum. Eğer ki hata olursa exception hata. Bunu da message box'la ekrana yazdıralım. Hata meydana geldi. Artı hata kodunu da bana ekranda versin. Hata message olarak. Şimdi bunu bir çalıştırıyorum. Doğru çalışıyor mu? Kontrol edeceğiz. Kullanıcı adı AYKT SH olsun. Ad soyad Aykut Şahin olsun. Telefon numarasına da salladım şu anda. İşlemi kaydete basıyorum. Bakalım hata verecek mi? Hata meydana geldi. Connection string özelliği başlatılmamış dedi. Buradaki string ifadesini küçük girmişiz. Orada hata verdi. Tekrardan çalıştırıyorum. Bakalım başka hata verecek mi? Evet, kullanıcı adı AYKT alt sh olsun. Ad soyad Aykut Şahin olsun. Telefon numarası da 555 şeklinde olsun. İşlemi kaydet diyorum. Tekrardan hata verdi. Textbox nesne türüyle bilinen bir yönetilen sağlayıcı arasında eşleşme yok dedi. Windows Forms Textbox. Şimdi txt.text diyorum. Bunlara textbox'lardan text'leri çekmemişiz çünkü. O yüzden dolayı hata veriyor. Şimdi son kez çalıştırıyorum. Artık hata vermesin. Kullanıcı adı girdim. İsmi de atıyorum. Telefon numarası da salladım. İşlemi kaydet diyorum. Evet, kayıt eklendi diye bir ekran mesajı geldi şu anda. Şimdi SQL Server'a geliyorum. SQL Server'da select sorgusuyla bu sorguyu bir çalıştırmamız gerekiyor. Bakalım gerçekten kaydı ekledi mi? New query diyoruz burada. Select yıldız from bilgi tablosuna git bakalım eklemiş mi? Evet, şu anda Visual Studio'da C# üzerinde eklemiş olduğumuz kayıt SQL Server'ın içerisine eklenmiş durumda. Sizlerle birlikte Visual Studio'da SQL Server Management Studio'nun nasıl bağlanacağından bahsettim. Aynı zamanda bir tane form application oluşturarak SQL Server'ın içerisine bir veri kayıt işlemi yaptık. Birçok hata aldık. Yani birkaç yerde hatalar aldık. O hataları çözdük. Bir sonraki dersimizde görüşürüz arkadaşlar.